Hatıra Mutfağı'ndan herkese selamlar, sevgiler.
<clears throat> Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuna. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Ustam, memleket aşkını bundan daha iyi anlatan bir şarkı var mıdır?
Sanırım yok Burak'cığım.
Bu haftada memleketi, aşkı, sevgiyi ustalıkla anlatan, hayatımızda iz bırakan bir ismi ağırlamak üzere karşınızdayız. Hatıra Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sadece memleketi değil, aşkı da, sevgiyi de ustalıkla anlatan bir isim. Yalnızca sözleriyle değil, aynı zamanda şarkılarını söylerken bize hissettirdikleriyle de. Kah uzun zamandır hasret kaldım yüzüne, muhtacım inan senin bir tek sözüne dedi. Kah ister tut, ister yolla, ister sev, ister zorla ben böyleyim diye seslendi sevdiğine. Zaten öylesine güçlü bir sesi vardı ki, ne söylerse söylesin kazınacaktı hafızalarımıza.
Hatıra Mutfağı'nda bu haftaki konuğumuz Ayten Alpman.
Bugün Ayten Alpman'ın anısına fırında biber dolma hazırlıyoruz.
Hiç beklemeden malzemelerimizi sayarak başlayalım.
Başlayalım ustam.
Fırında biber dolması için malzemelerimiz: dört yüz gram dana kıyma, iki adet domates, iki yüz elli gram süzme yoğurt, bir adet soğan, iki diş sarımsak, dokuz adet dolmalık biber, yarım bağ maydanoz, iki yüz elli mililitre su. Lezzetlendirmek için bir çorba kaşığı domates salçası, sumak, pul biber, bir çorba kaşığı tereyağı, beş çorba kaşığı Nuh'un Ankara köftelik bulgur, püf noktası için kuru patlıcan ve kuru biber. Burak'cığım, yemeğimizi yapmaya başlarken sen maydanozları ayıkla, saplarından güzelce, sonra da çok ince bir şekilde kıy. Ben de bu arada soğan ve sarımsağı ince kıyacağım. Bulgur, kıyma, salça hepsini karıştıracağım ve dolma içimizi hazırlamış olacağız.
Tamamdır ustam. Bunların saplarını şöyle ay şuralardan değil mi?
Ayıklıyorsun. Al tahtaya.
Direkt bıçak. Ha, tek tek elimle.
Şöyle. Bıçakla da alabilirsin. Şuradan.
Aynen.
Tamam. <laughs> Kolaylık olsun senin için.
Şöyle ben. Evet. Ustam bu arada Ayten Alpman'ın ben ne zaman bir yerde bir şarkısını duysam ya da nerede onun sesi kulağıma çalınsa her seferinde benim tüylerimi diken diken etmeyi başarır. Yani bir insan repertuarına aldığı her şarkıyı bu kadar özenli, bu kadar duygulu, bu kadar güzel nasıl söyleyebilir? Gerçekten hayret ediyorum.
Ee, şarkı sözlerini kendisi yazmamış ama hep kendi aşklarıyla ilgili şarkılar söylemiş. Belki de etkili olmuştur bunda.
Evet, büyük ihtimalle, çünkü kendi hikayesi de aslında bir o kadar etkili. Belki de bu sorduğum sorunun cevabı orada yatıyordur. Ayten Alpman'ın hikayesi ailesiyle birlikte ilk olarak Bosna'da başlıyor ve daha sonra İstanbul'da Yeşilköy'de devam ediyor. Burada büyürken şiirlerle, şarkılarla büyüdüğü bir çocukluk geçiriyor Ayten Alpman. Ve daha çok küçük yaşlardayken sesinin güzelliği ve şarkı söylemeye olan yeteneği herkes tarafından fark edilmeye başlıyor.
Bu arada soğanımız bitti. Sarımsağı da şöyle hızlıca doğruyoruz.
Burası da tamam usta. Bunları göndereyim mi oraya?
Çok güzel. Alalım. Ve güzel.
Hı hı.
Bulgurumuzu ve kıymamızı ilave edebiliriz.
Şunları da.
Teşekkürler. beş çorba kaşığı bulgurumuzu ekledik. Şimdi ıslatmak için suyun yarısını, kıymayı, domates salçasını ilave edeceğim. Sen bunu karıştırırken Burak'cığım, ben de biberlerimizin içini temizleyeceğim.
Tamam, tamamdır ustam.
Burak'cığım sen şimdi buna iki kaşık karabiber, dört kaşık tuz ekle ve güzelce karıştır. Ben de biberlerimizi temizleyeceğim bu sırada.
Tamamdır hocam. Hocam işin içine aşk girince her şey bir başka oluyor. Bunu hepimiz biliyoruz. İşin duygusu da farklı oluyor. İşin tadı da farklı oluyor. İşte Ayten Alpman'ın hayatında da dönüm noktalarından biri İlham Gencer'e olan aşkı. İlham Gencer o dönemlerde gençliğinde tıpkı Ayten Alpman gibi müziğe aşık bir adam. Belki müziğe olan aşkıyla, belki Ayten Alpman'a yaptığı serenatlarıyla, belki ona esmerim diye seslenişiyle bilinmez. Ama bir şekilde Ayten Alpman'ın aklını başından alıyor ve Ayten Alpman İlham Gencer'e abayı yakıyor.
Sonrasında birlikte müzik yapmaya başlıyorlar. Ee, ve Ayten Alpman'ın hayatında müziği ve aşkı dışında hiçbir şey olmuyor. Tamamen bu ikisine odaklanıyor. İlham Gencer de dedim ya, müziğe tutkulu bir insan. Günün birinde bu tutkusunun karşılığını alıyor ve o dönemlerde yeni açılmış olan İstanbul T R T Radyosu'nda iki şarkılık bir zaman dilimi kapmayı başarıyor. Tabii ki bu iki şarkıyı kimle yapıyor? Şarkıları kime söyletiyor? Biricik aşkı Ayten'e.
Ayten.
Sonrasında o gün onlar için e, milat oluyor ve başarıdan başarıya koşmaya başlıyorlar. O dönemin en popüler ikililerinden biri oluyorlar. Bu mutlulukları zamanla daha da artıyor. Evleniyorlar, çocukları oluyor. Sonrasında Çatı adında bir kulüp açıyorlar ve birlikte burayı işletmeye başlıyorlar. Her şey gayet güzel yolunda giderken maalesef günün birinde mutluluklarına gölge düşüyor ve anlaşamadıkları için ayrılmaya karar veriyorlar. Ayrıldıktan sonra İlham Gencer Çatı adındaki mekanı işletmeye devam ediyor. Fakat Ayten Alpman orada kalmıyor ve müzik eğitimi almak ve kariyerini bir adım öteye taşımak için İsviçre'ye gidiyor. Ayten Alpman'ın ayrıldıktan sonra şöyle bir sözü var. Ne ben onun çocuklarımın babası olduğunu unuttum, ne de o benim çocuklarının annesi olduğumu unuttu. Yani ayrıldıktan sonra dost kaldıklarını söylüyor. Bu da bence o büyük aşklarına yakışan bir durum.
Kesinlikle. Bu arada domateslerimizden kapaklar elde ettik. Kenarlarından kestik. İçlerini de ziyan etmemek için güzelce doğrayacağız ve dolmamıza ilave edeceğiz.
Benim sizce karışımım yeterli mi? Biraz daha mı?
Biraz daha.
Biraz daha istiyor.
Kapak için kestiğimiz domateslerin kalan kısımlarını ince doğradık ve dolma içimize ilave ettik. Şimdi dolma içimiz hazır. Artık biberlerimizi doldurabiliriz.
Burası da hazır, hemen dolduralım ustam.
Evet, biraz da fazla hazırladık dolma içimize. Püf noktası köşesinde kuru patlıcan ve biberle nasıl dolma yapacağımızı göstermek istiyorum seyircilerimize.
Harika.
Püf noktası olarak aynı içle kuru biber ve patlıcan dolması yapmayı da göstermek istiyorum. Öncelikle kuru biber ve patlıcanları haşlayarak başlıyoruz. Bu işlem yaklaşık dört beş dakika sürüyor. Daha sonra haşladığımız sebzeleri kenara alıp suyunu süzüyoruz. Hazırladığımız içle doldurup tencereye alıyoruz. Bu noktada tencerenin dibine havuç, soğan gibi kök sebzeler ekleyebiliriz. Bu işlem dolmalar pişerken dolmaların parçalanmasını ve yanmasını engeller. Ayrıca lezzet verir.
Dolmalarımızın üstüne yaklaşık iki yüz elli üç yüz mililitre sıcak salçalı su ve lezzet için bir çorba kaşığı parçalanmış tereyağı ilave ediyoruz. Dolmalarımız piştikten sonra arzu ettiğiniz şekilde sıcak olarak servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.
Mutfakta Elif ustamla geçirdiğim onca zamandan sonra fark ettim ki maharetli olmak kadar pratik olmak da çok önemli.
Siz de mutfakta hızlı ve bir o kadar lezzetli olmak istiyorsanız aklınıza gelen soruları yorum olarak bizimle paylaşın. Sonraki bölümlerde sizin için cevaplayalım. Biberlerimiz pişiyor. Şimdi sıra sarımsaklı yoğurt ve tereyağını hazırlamakta. Bunun için ilk önce sarımsağımızı bir havanda ezeceğim. Yoğurtla, tuz ve karabiberle lezzetlendirerek karıştıracağım.
Hı hı.
Diğer tarafta tereyağını tavamızda eriteceğim ve pul biber sumağı yakarak lezzetlendireceğim.
Ben de bu sırada çok çarpıcı bir hikayem var. Onu anlatmak istiyorum ustam, izin verirseniz.
Tabii ki.
Ayten Alpman hani memleket şarkıcısı olarak bilinir ya, o unvanı boşa almamış aslında. Bilmiyorum bu hikayeyi biliyor musunuz ama Kıbrıs Barış Harekatı sırasında bir grup Türk askeri denizaltıyla Kıbrıs sahiline varıyor ve tam çıkarma yapmaya hazırlanırlarken üzerlerine bir tane Yunan gemisi yanaşıyor. Düşünebiliyor musunuz? Denizaltının tam tepesine yanaşıyor Yunan gemisi ve askerler o anda artık her şeyin bittiğini düşünüyorlar. Hayatlarının sonuna geldiğini düşünüyorlar ve birbirleriyle vedalaşmaya başlıyorlar. Ki tam bu sırada denizaltının telsizinden Ayten Alpman'ın o meşhur Memleketim şarkısı çalınıyor. Askerler bunu duyunca adeta kendilerine geliyorlar ve bunu gören komutan diyor ki eğer buradan sağ kurtulmayı başarırsak bu şarkıyı yapan kişiyi bulacağım ve onu ellerinden öpeceğim diyor. Ki dediği gibi de oluyor. Hakikaten oradan sağ kurtuluyorlar. Kıyıya çıkıp düşmanı püskürtmeye başarıyorlar bu şarkının etkisiyle.
Aslında bu şarkı bin dokuz yüz yetmiş iki yılında çıkıyor ilk defa ama çıktığı dönemde çok popüler olamıyor.
Hı hı.
Kıbrıs Barış Harekatı sırasında bin dokuz yüz yetmiş dört yılında tekrar popülerleşiyor bu gibi hikayelerle.
Tabii bunun üzerine zaten olmaması mümkün değil.
Ve yeniden kırk beşlik olarak piyasaya sürülüyor, biliyor musun?
Hı hı.
Bu sırada yoğurdumuz hazır. Şimdi tereyağımızı da yakacağız Burak'cığım.
Tamam ustam. Bu arada az önceki konudan bahsetmişken Kıbrıs Barış Harekatı ile alakalı bir hikaye daha geldi aklıma. İsterseniz onu da eklemek istiyorum.
Tabii.
Yine Barış Harekatı sırasında Türk ünlü savaş muhabiri Mete Akyol ve bir grup Türk muhabiri arkadaşı yanlışlıkla Rum tarafına geçiyorlar ve esir düşüyorlar. Muhabirler korku içindeler tabii esir düştükleri için. Ama içlerinde bir tanesi çok genç ustam. Ve Mete Akyol onun korkudan tir tir titrediğini görüyor. Bunun üzerine dayanamıyor ve yine o Memleketim şarkısını bağıra bağıra söylemeye başlıyor. Diğer muhabirler de bu sırada coşkuyla şarkıyı söylemeye başlayınca Rum subaylardan biri geliyor. Çabuk çıkın gidin buradan diyor. Yine aslında bu şarkının gücü onların serbest kalmasına olanak tanıyor.
Şarkının neden bu kadar popüler olduğunu anlamak hiç güç değil gerçekten.
Yani hiç şaşırmamak lazım zaten. Hele ki o dönemlerde bu hikayelerle birleşince.
Hala da aynı coşkuyla söyleniyor, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle.
Şimdi tereyağımız için pul biber ve sumağı da ilave edelim. Bu sırada tüm hazırlıklarımız tamam ve kısa bir özet geçelim isterseniz. Dolma içi için soğan, sarımsak ve maydanozlarımızı çok ince kıyarak başladık. Bir cam kaba aldığımız malzemelerin üzerine bulgurumuzu ilave ettik. Kıymamızı ekledik. Suyumuzun yarısını kullandık. Domateslerin kapaklarını aldık. Kalan kısımlarını çok ince kıydık. Bunu da içimize ilave ettik. Tuz ve karabiberle lezzetlendirip güzelce karıştırdıktan sonra dolmamızın içi hazır hale geldi. Biberlerimizi temizledikten sonra hazırladığımız dolma içini biberlere doldurduk. Domatesten kapakları üstlerine kapattık. Kalan suyumuz ve biraz zeytinyağı ile birlikte yüz seksen derecede yaklaşık kırk beş dakika fırında pişirdik. Diğer tarafta sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlamak için bir havanda sarımsağımızı ezdik, süzme yoğurtla karıştırıp tuz ve karabiberle lezzetlendirdik. Tereyağımızı bir tavada erittikten sonra pul biber ve sumak yaktık. Servis ederken bu karışımları dolmalarla birlikte kullandık. Herkese afiyet olsun.
Dikkatli seyircilerimiz hediyelerle buluşmaya devam ediyor. Bu hafta sorduğumuz soruların doğru yanıtını bizlerle paylaşarak sürpriz hediyeler kazanan isimleri tebrik ediyoruz. Sizler de gelecek haftalarda soracağımız soruların doğru yanıtını bizlerle paylaşın, bizden sürpriz hediyeler kazanma şansı yakalayın.
Ve şimdi Ayten Alpman'ın hatırası için de bir tabak hazırlayalım.
Çok güzel bölümdü be ustam. Keşke hiç bitmeseydi.
Haklısın Burak'cığım ama maalesef sonuna geldik. Şimdi yeni bölümler için güç toplama vakti.
Haklısınız ustam. Hatıra Mutfağı'ndan bu haftalık da bu kadar. Anılarda çıktığımız lezzetli yolculukta bizim uğrayacak daha çok durağımız var. Sizin de hikayelerini merak ettiğiniz bir isim varsa lütfen bunu bizimle paylaşın.
Gelecek bölümlerde sizin için onları misafir edelim. Hatıra Mutfağı'ndan herkese keyifli ve lezzet dolu günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.